Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir saniye. Evet arkadaşlar, geldim, beni çağırdılar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Toca Boca'yı, hileli Toca Boca indirmeyi göstereceğim. Virüs yok arkadaşlar. Ben dün çektim. İlk başta indirdiğim kısmı ekran kayda almayı unutmuşum. Bu arada ben indirdim. Ekran kaydı almayı unutmuşum. Bundan dolayı tekrar göstereceğim indirmeyi. Ben indirmeyeceğim, ben de yüklü. Virüs yok arkadaşlar, kaç gündür kullanıyorum. Sonra diğer bir tane daha video çektim. Onda da şu şekilde green screen çıktı. Yani yeşil ekran çıktı. Umarım bu da böyle olmaz. Panik olursa yine çekeceğim, ne yapalım. Şimdi öncelikle Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Evet. Şuraya şu şekilde yazıyorsunuz. Toca, Toca, Boca, Boca, APK, indir, APK, Don yazıyorsunuz. Bakın şunu yazıyorsunuz. Evet. Arka tuşuna basıyorsunuz. Ve karşınıza şöyle modları çıkıyor. Siz buna tıklayın. Neyse. Arkadaşlar sonra şuraya tıklıyorsunuz Download APK'ya. Ben bu siteyi çok seviyorum. Gerçekten kullanılıyor. Bu arada kaç gündür video atamıyorum. Bunun nedeni ise tabletimin şarjı almıyordu. Video çekemedim gerçi, kimse izlemiyor beni ama olsun. Bu videoda kimse izlemeyecek. Boş yani. Belki yardımcı olurum bir 10-15 kişi. Zaten videolarım ancak o kadar izleniyor. Neyse. Şu baştakine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Siz sakın şuna tıklamayın. Buna tıklarsanız Google Play'den indirecek yani. Play Store'dan indirecek hilesiz. Şuna da tıklamayın. Şu bakın şuna tıklayın. O zaten otomatikman indirecek. Ben de indiği için tekrar indirmeyeceğim. Sonra tablet devrileyim. Her neyse insin o, siz onu yükleyin. İzinler gerekecek. Verin zaten her şeyde olan dosya erişimi falan. Sonra Toca Boca'ya gidiyorum. Size göstereceğim neler var. Sesini kısayım. Bir saniye. Ben ses kısamıyorum. Bu arada videolarım, bu videoda 12-13 kişi izleyecek. Tüm videolarım o kadar izlenmiş. Bir saniye kısayım. Video bile izlenmeyecek bilmiyorum. Neyse. İnşallah yeşil ekran çıkmaz. Bazen oluyor öyle, bir saniye.
Az önce durduracağım derken şey oldu. Neyse açılsın, ben geleyim, bir saat beklemeyin. Evet arkadaşlar girdi, ben oynatma tuşuna bastım. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videom Toca Boca ile ilgili olacak. Mesela bir sürü dükkan var Toca Boca'da. Premium'larda. Mesela onları nasıl diyeyim, hani o dükkanların içinde neler var? Bir saat bu şekilde bekliyorsunuz. Boş boşuna girmeyin diye ben hepsini göstereceğim. Yani sonra Toca Boca ile ilgili şeyleri çekeceğim. Ne bileyim, belki hikaye çekerim. Arkadaşlar oldu. Ben bir sürü ev, yani 4 tane ev yaptım. Bu evleri seviyorum. Yeni ev mevcut ekliyorsunuz. Mesela bunu inşa ettim ben. Şu şekilde şunu seçebiliyorsunuz. Bunu ben inşa ettim. Şu zaten orijinali. Bu da en çok sevilenlerden biri. Bunlar mesela şu, ben inşa ettim bunu dediğim gibi. Bu şekilde bu ev var. Bunu da yapacağım şimdi. Ya birazdan yapacağım. Bu şekilde burada. Burası klasik. Bir saniye. Evet arkadaşlar geldim. Burası klasik. Buranın böyle bir hastane gibi bir yerdi sanırım. Şu taraf. O şeyde var zaten. Burada böyle Uludağ ne alaka bilmiyorum ama burada kış şeyi var. Temaları bilmiyorum artık. Adlarını. Burada böyle hayvan sahiplenme yerleri falan var. Deniz var. Ben köpek sahiplendim hatta. Erkek sahiplendim. Böyle okul var. Çocuk şeyi var. Polishane var. Polishane. Basketbol sahası falan var burada. Burada böyle bunun ne olduğunu bilmiyorum. Hiç girmedim. Gireceğim ama. Burada böyle yerler var. Çiftlik sanırım. Evet, çiftlik. Kamp yeri de var. Burası da bu şekilde film stüdyosu falan. Burası böyle neydi adı? Mahkeme salonu. Burayı hatırlayamıyorum. Bakacağım bir. Yarın bakalım. Burası böyle Luna Park. Burada böyle bir yer var. Bunun ne olduğunu unuttum cidden. Burası böyle demin limanı falan herhalde. Burası bu şekilde arkadaşlar. Bir de son olarak şurası. Yok, bir tane daha var sanırım. Bakın ev kiralayabiliyorsunuz. Şu dakikadan yeni eve gidiyorsunuz. Bu şekilde balık şeyi var. Balıkçı dükkanı burada. İşte balık şeyleri var. Burada havuz eşyaları, burada havuz yeri var. Bunu bilmiyorum. Böyle yerler var işte. Bu şekilde arkadaşlar yani. İndirin, bakın. Eğer Toca Boca hakkında bilmeniz gereken, bilmenizi istediğiniz şeyler varsa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Gerçi bu videoyu kimse izlemeyecek ama videom bu kadardı. Kanalıma abone Like atarsanız sevinirim. Bye bye.